Merhaba sevgili gebeler ve anneler. Bu videoda sizinle emzirme ve anne sütü ile ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle emzirmenin sizin ve bebeğiniz açısından faydaları nelerdir, bunlardan bahsedelim. Emzirmek bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendiren bir etkiye sahiptir. Anne sütünde bulunan antikorlar bebeğinize geçerek özellikle bebeğin yaşamının ilk altı ayı boyunca pek çok mikroorganizmadan korunmasını sağlamakta ve enfeksiyon gelişmesini önlemektedir. Ayrıca anne sütünüzün içeriği bebeğinizin ihtiyacına göre şekillenmektedir. Yani içeriğinde bulunan protein, yağ, karbonhidrat, mineraller, vitaminler bebeğinizin ihtiyacına göre şekillenmekte ve miktarı buna göre değişmektedir. Dolayısıyla bebeğinizin ideal büyüme oranını yakalamasını kolaylaştırmaktadır. Ayrıca anne sütü bebekler açısından kolay sindirilebilir, sindirilebilir bir besindir ve bu da bebeğinizin kabızlık gibi problemler yaşamasını önlemektedir. Peki bebe, e, emzirmenin sizin açısından, açınızdan faydaları nelerdir diye bakacak olursak, emzirmek öncelikle doğumdan hemen sonra kanama kontrolü sağlamaktadır. Emzirme sırasında salgılanan oksitosin hormonu rahim kasılmalarınızı sağlayarak rahminizin doğum öncesi eski haline dönmesini kolaylaştırmakta ve aşırı kanamayı önlemektedir. Bir diğer yararı ise emzirmek bebeğinizle olan aranızdaki duygusal bağı güçlendirmektedir ve bağlanma sürecinizi olumlu etkilemektedir. Ayrıca emzirme hem sizin için hem de bebeğiniz için uzun vadeli yararlara da sahiptir. Sizin için meme, yumurtalık, rahim kanseri açısından koruyucu özellikleri vardır. Ayrıca diyabet, obezite gibi kardiyovasküler hastalıklar gibi metabolik hastalıklara karşı da uzun vadeli koruyucu etkisi vardır. Aynı şekilde bebeğinizin de solunum yolu enfeksiyonları, diyabet, dermatit gibi bazı hastalıklara karşı uzun vadede korunduğu gösterilmiştir. Anne sütünün faydaları saymakla bitmez. Anne sütü bebeğiniz için mucizevi bir besindir ve emzirmek hem sizin için hem de bebeğiniz için eşsiz bir deneyimdir.